İkinci Müslüman kafilesi Habeşistan'a hicret ediyor. Bi'setin 7. senesi miladi 616. Habeşistan'a hicret eden ilk Müslüman kafilesi daha önce de belirttiğimiz gibi ülkenin hükümdarı tarafından iyi karşılanmış, dini ibadetlerini serbestçe ve gönül huzuru içinde ifa edebilme imkanına kavuşmuşlardı. Bu durumu haber alan Resul-i Ekrem Efendimiz Mekke'de kalan Müslümanlara da Habeşistan'a hicret etmelerini tavsiye buyurdu. Resul-i Ekrem'in amcası Ebu Talib'in oğlu Hazreti Cafer'in başkanlığında Habeş ülkesine doğru yola çıkan ikinci kafile önceki kafileden daha kalabalıktı. Onu kadın 92 kişilik bu topluluk da sağ salim sırf dinlerini emniyet altına almak, ibadetlerini huzur kalp ile ifa edebilmek gayesiyle Mekke'den ayrılıp Habeş ülkesine vardılar. Müslümanlar göç ederken Peygamber Efendimiz her şeye rağmen Mekke'den ayrılmadı. Müşriklerin eziyet ve işkencelerine göğüs germeye devam etti. Cenab-ı Hakk'ın hıfz ve inayeti altında kutsi ve ulvi hizmetini sürdürdü. Kureyşliler muhacirlerin peşinde. Kureyş müşrikleri Müslümanların ard arda Habeş ülkesine hicret etmelerinden telaşa kapıldılar. Gurbet diyarında da garip Müslümanların peşini bırakmak niyetinde değillerdi. İslamiyet'in bu gibi ülkelerde de yayılması ve artık karşısına çıkılmayacak bir kuvvet haline gelmesi endişesini taşıyorlardı. Zira Müslümanlar Habeş hükümdarından himaye gördükleri takdirde Arabistan'ın İslam sinesine koşması daha da kolaylaşabilirdi. Böylece İslam'ın önüne çekmek istedikleri sertleri de yerle bir olacaktı. Bu duruma tahammül edemeyen Kureyşli müşrikler aralarında konuştular. Sonunda elçiler gönderip hicret eden Müslümanları Habeş hükümdarından geri istemeye karar verdiler. Elçi olarak Amr bin As ve Abdullah bin Ebi Rabia'yı vazifelendirdiler. Planları şu idi. Başta Necaşi olmak üzere ülkenin diğer ileri gelenlerinin hepsine kıymetli hediyeler götürülecek.
Önce hükümet adamlarına hediyeleri verilecek ve arzuları arz edilecek, sonra da hükümdara hediyesi takdim edilecek. Bu planı tatbik etmelerindeki maksatları ise şu idi: Devlet erkanının kendilerini desteklemeleri, Habeş Necaşisi'nin mülteci Müslümanlarla görüşmesine fırsat ve imkan verilmeden arzularını yerine getirmelerini kolayca sağlamaları. Habeş ülkesine varan elçiler aynı planı tatbik ettiler. Devlet adamlarına kıymetli hediyeleri takdim ederek maksatlarını şöylece arz ettiler. Bizden bazı aklı ermez gençler atalarının yolundan ayrıldılar. Sizin dininize girmedikleri gibi yepyeni bir dinle ortaya çıktılar. Şu anda hükümdarınıza sığınmış bulunmaktadırlar. Biz onları geri istemek üzere kavmimiz tarafından gönderildik. Hükümdara bu arzumuzu ilettiğimiz zaman bu hususta bize yardımcı olun ve ona Müslümanlarla görüşme fırsatını tanımayın. Onların teslimi hususunda bizi destekleyin ve deyin ki bunlar elbette kendilerinden onları daha iyi tanır ve bilirler. Kusurlarını da başkalarından daha iyi görürler. Saray adamları kıymetli hediyelere aldandılar ve kendilerini destekleyeceklerine dair söz verdiler. Elçiler bu sefer hükümdarın huzuruna çıktılar ve arzularını şöyle dile getirdiler. Ey hükümdar! Aramızdan çıkıp işlerimizi bozan bu adamlar şimdi de buraya senin dinini, ülkeni ve halkını bozmak için gelmişlerdir. Seni bu hususta ikaz etmeye geldik. Bunlar Meryem oğlu İsa'yı ilah tanımazlar. Senin huzuruna girince secdeye varmazlar. Sen onları bize iade et. Biz onların hakkından geliriz. Görüldüğü gibi elçiler isteklerini gayet kurnazca ifade ediyorlardı. Hükümdarın Hristiyan olduğunu bildikleri için o noktadan da kendisini kazanmak istiyor ve onlar Meryem oğlu İsa'yı ilah olarak tanımazlar diyerek mülteci Müslümanlar hakkında hiddete gelmesini istiyorlardı. Önceden ayarlanan saray adamları da elçilerin söylediklerini tasdik ettiler. Ey hükümdar dediler. Bunlar doğru söylüyorlar. Elbette onları başkalarından daha iyi bilir ve tanırlar. Hangi kusurlarının olduğunu da daha iyi görürler. Onları kendilerine teslim edelim. Yurtlarına, kavimlerine geri dönsünler. Elçiler isteklerine evet denileceğini ümitle beklerken Necaşi hiddetli hiddetli vallahi hayır dedi. Çaresiz kalmış, yurduma gelip yerleşmiş, beni başkalarına tercih etmiş kimseleri ben hiçbir kimseye teslim etmem.
Onlarla görüşmeden, onların fikirlerini almadan hiçbir zaman kararımı vermem. Eğer iş bunların elçilerin dedikleri gibiyse onları kendilerine teslim eder, kavimlerine geri çeviririm. Şayet iş bunun aksi olursa kendilerini korur, en güzel şekilde görür, gözetirim. Daha sonra Necaşi, Müslümanların yanına gelmesi için davetçi gönderdi. Muhacirler aralarında Hazreti Cafer'i kendilerine temsilci seçtiler ve hep beraber saraya gittiler. İçeride Kureyş elçileriyle birlikte Necaşi'nin çağırttığı rahipler de vardı. Hazreti Cafer Necaşi'nin huzuruna girince selam verdi. Fakat secde etmedi. Saray adamları Hazreti Cafer'e sen ne diye hükümdara secde etmedin diye sorunca şu cevabı verdi. Biz ancak Allah'a secde ederiz. Tekrar niçin diye sordular. Çünkü dedi, Allah bize Resulünü gönderdi. O da Allah'tan başkasına secde etmemizi men etti. Bunun üzerine elçiler, ey hükümdar, biz bunların haline sana bildirmemiş miydik dediler. Necaşi, Müslümanlara siz ülkeme niçin geldiniz? Haliniz nedir? Bir isteğiniz de yok. O halde bana benim memleketime niçin geldiniz? Sizin şu ortaya çıkmış olan peygamberinizin hali nedir? Hem bana söyleyiniz, ne diye memleketiniz halkından bana gelenlerin selam verdikleri gibi selam vermiyorsunuz diye sordu. Hazreti Cafer bu soruları cevaplandırmaya geçmeden, ey hükümdar dedi. Ben üç söz söyleyeceğim. Eğer doğru söylersem beni tasdik edin. Yalan söylersem yalanlayın.